Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Şimdi biz bugün on dördüncü üniteye geldik Arapça kitabımızdan. Ee, geldiğimiz konu leyse'nin çekimi ve sigalarının kullanımı. Şimdi bir önceki dersimizi hatırlayın. Bir önceki dersimizde biz demiştik ki kâne'nin kardeşlerinden bir fiilimiz var. Bunun adı leyse. Bu leyse isim cümlelerinin başına gelir ve isim cümlelerini aynı kâne'nin yaptığı ameli yapar. Fakat bir farkla olumsuzluk anlamı, olumsuzluk anlamı katar cümleye dedik ve bunun örneklerini görmüş olduk. Şimdi burada bize leyse'nin çekimini gösterecek. Bu leyse'nin çekimine geçmeden önce üç tane şey hatırlatacağım size leyse ile ilgili. Zaten konu içerisinde bunların detaylarını görmüş olacağız. Birincisi, leyse'nin sadece mazi sigası vardır. Muzari, emir ve benzeri hiçbir sigası yoktur. Yani leyse'nin çekimi dediğimizde bunun muzarisini, emrini falan düşünmeyin. Sadece Araplar bunun mazisini bir fiil olarak kullanmışlardır. Biz de sadece mazisini kullanacağız. Bu birinci bilmemiz gereken şey. İkincisi, leyse fiilinin çekiminde normal mazi fiilleri nasıl çekiyorsak o şekilde çekiyoruz. Fakat e, y harfi olduğu için içerisinde, y harfi de illet harflerinden olduğundan ötürü diğer bütün illetli fiillerde olduğu gibi cemi müennesi gaibeden sonra, yani hunne zamirine tekabül eden fiilden sonra e, köklü bir değişiklik oluyor şeyde, fiilde. Daha önceki illetli fiillerde de bunu görmüştük zaten. Genelde dikkat ettiyseniz cemi müennesi gaibeye geldiğimiz zaman ondan sonra bir değişiklik başlıyor. Burada da ortadaki harf y olduğu için bunda da aynı benzer bir şey göreceğiz. Benzer bir değişiklik göreceğiz bununla ilgili. Üçüncü olarak da bu leyse ile ilgili bilmemiz gereken şey leyse'nin çekiminde. Nasıl ki biz kâne'de şöyle bir şey görmüştük. Kâne ve kardeşlerinde, inne ve kardeşlerinde. Eğer müpteda öğesi zamirse demiştik, başına kâne veya inne geldiğinde cümlede bir değişiklik oluyordu hatırlıyorsanız. Tekrar ediyorum. Eğer isim cümlesinin müpteda öğesi zamirse başına inne ve kardeşleri veya kâne ve kardeşleri geldiğinde cümlede bir değişiklik oluyordu. Ne, neydi bu değişiklik? Kâne'de zamir kânenin içinde mündemiç hale geliyordu. Yani ayrıca bir e, isim zikretmiyorduk. İsim zaten kâne ile beraber ya içinde müstetir oluyordu ya sonuna bitişen bir zamir oluyordu. İnne'de ise zamir olduğu gibi inneye ve kardeşlerine bitişiyordu. Yani zamir onlara bitişik bir şekilde geliyordu. Leyse bu konuda kânenin aynısıdır. Eğer isim cümlesinde müpteda öğesi zamirse Ya leyse'nin içinde müstetir olacak huve ve hiye gibi ya da leyse'nin sonuna bir zamir gibi bitişecek diğer bütün zamirlerde zamirlerde olduğu gibi. Üç tane temel şeyimiz var. Üç tane temel e, kuralımız var. Şimdi bakalım leyse'nin çekimine. Bir. Leyse, leysa, leysu, leyset, leysete. Buraya kadar dikkat edin. Normal fi mazi çekiminden hiçbir farkı yok. Faale, faale, faalu, faalet, faalete aynı. Leyse, leysa, leysu, leyset, leysete bitti. Fakat hunne'ye geldiğimiz zaman lesne, ya gitti. Ya'yı atıp yolumuza böyle devam ediyoruz. Lesne, leste, lestuma, lestum, lesti, lestuma, lestunne, lestu, lesne. Niye peki bu böyle? Çünkü burada dikkat ederseniz mesela hun, hunne zamirini e, orijinal haliyle söyleyelim. Leysne. Leys ne olması lazım. Yani bu şekilde okuyacağımız e, zaman leysne. Ya da sakin, sin de sakin. Arapçada iki tane sakin harf yan yana gelmeyeceği için ne yapacağız? Mecbur bunlardan bir tanesinden vazgeçeceğiz. Yani aynı cinse idgam ediyoruz zaten. Şedde oluyor. E aynı cins değil, biri ya biri sin. O zaman mecbur ne yapacağız? Bir tanesinden vazgeçeceğiz. Birinden vazgeçmek zorunda olduğumuzda hangisinden vazgeçiyorduk? İllet zayıf olan harften, hastalıklı olan harften vazgeçiyorduk. Burada da ya'dan vazgeçiyoruz. Lesne diyoruz. E, bu zaten sonrasında çekim bu şekilde devam ediyor. Sadece mantığını e, anlamanız açısından bunu söylemiş oldum. Bu leyse. Şimdi asıl şeyimiz neydi? Asıl kuralımız neydi? Demiştik ki eğer isim cümlesinin müpteda öğesi zamirse e, bu zamir ortadan kalkacak. Leyse geldiği zaman ya huve ve hiye gibi leysenin içinde müstetir olacak isim ya da diğer zamirler gibi leysa, leysu, leysete, lesne, leste, lestum gibi o sonlarına bitişen zamirler isim ona ona dönüşecek e, dedik. Evet. Şimdi bakın örneklerimize. Mesela huve mujtehidun cümlesinde sayfa yüz kırk ikideki şeyleri okuyorum. Huve mujtehidun. O çalışkandır. Şimdi ben bu cümleyi olumsuzlamak istediğim zaman isim cümlesi olduğu için başına ne getireceğim? Leyse getireceğim. Diyeceğim ki leyse muctehiden. Huve gitti farkındaysanız zamiri attım. Kânede olduğu gibi. Nereye gitti peki bu zamir? Bu zamir leyse'nin içinde gizli. Yani leyse ef'al-i nakısedendir diyeceğim. Nakıs fiillerdendir. İsmi içerisinde gizli huvedir. Mujtehiden onun haberidir, mansuptur, nasb alameti fethadır. Bunu iki bir, ikinci bir okuma tarzımız daha vardı. Eğer tekit etmek istiyorsak haber öğesinin başına bir harfi celi getirebiliyorduk. Tekit etmek istediğimiz zaman. Leyse bi muctehidin e, diyorum. O çalışkan değildir. Burada anlıyorsunuz ki biraz daha onun tembelliğini, çalışkan olmayışına vurgu vurgu yapıyorum. Huma müçtehidani olduğunda, o ikisi çalışkandır olduğunda leysa muçtehideyni diyorum. O ikisi çalışkan değildir. Veya leysa bi muçtehideyni diyorum. O ikisi çalışkan değildir. Leyse nakıs fiillerden ismi sondaki zamir.
Ref mahallinde sondaki zamir onun şeyi ismi. Müştehideyni de onun haberi mansup, nasb alameti ya çünkü tesniye. Bütün diğer hepsini aynı bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani kâne'de gördüğümüz dersten şu anlattığımda hiçbir farklılık söz konusu değil. Sadece kâne'nin yerine leyse'yi koyduğunuzu düşünebilirsiniz anlamdaki olumsuzlukla beraber. Şimdi sayfa yüz kırk altıyı açın. Asıl konumuza gelelim. Şimdi Arapçada biz daha önce hatırlarsanız demiştik ki herhangi bir fiil cümlesini olumsuzlamak istediğimiz zaman kullandığımız edatlardan bir tanesi başına ma getiriyorduk ve buna ma-i nafiye, ma-i nafiye diyorduk. Bir de ikinci bir ma türü daha var. O da isim cümlelerinin başına gelen ve isim cümlelerini olumsuzlayan ma edatı diyoruz. Bu ma edatı, isim cümlelerinin başına gelen ve isim cümlesini olumsuzlayan ma edatı, buna Arapçada ma-i hicaziye deniyor. Hicaz e, ma'sı deniyor buna. Sebebi de şu, çünkü Hicazlılar bu ma'yı leyse gibi kullanırlar. Yani isim cümlesini olumsuzlamakla beraber aynı zamanda e, müptedayı merfu, haberi de mansup e, yaptıkları için e, Hicazlıların lügatında böyle bir kullanım olduğu için bu ma'ya ma'yı hicaziye denmiş. Tekrar ediyorum. İsim cümlesinin başına gelen ve isim cümlesinde leysenin veya kânenin amelini yapan edata ma'yı hicaziye denmiş. Kur'an-ı Kerim'de daha sonra indiği zaman Hicazlıların lügatını esas almış. Kur'an-ı Kerim'de ma'yı bu şekilde kullanmış. Mesela Yusuf suresinden hatırlayın. Kadınlar Yusuf Aleyhisselam'ı gördüğünde ne dediler? مَا هَذَا بَشَرًا. Bu insan değildir. مَا هَذَا بَشَرًا. Ma, ma nafiye, leyse'nin amelini yapan ma-i hicaziye. Haza işaret zamiri onun ismi. Beşeren onun haberi, mansup, nasb alameti de fetha. Ma hâzâ beşeren. Normalde cümlenin orijinali ne? Hâzâ beşerun. Bu beşerdir. Cümlenin orijinali bu. Ama başına ma gelip leyse'nin amelini yapınca işaret zamirini kendisine isim yaptı. Haberi de kendisine haber yapmış oldu. Bu ma'nın isim cümlesinin başına gelip isim cümlesi üzerinde amel edebilmesi için şöyle bir şartımız var. Cümlenin orijinal yapısında hiçbir değişiklik olmayacak. Yani bazı üç dört tane şart zikrediyor nahiv kitapları. Ama ben size hepsini tek bir şartta toplamış olacağım. Cümlenin orijinal yapısında hiçbir değişiklik olmayacak. Ma'nın, leyse'nin amelini yapabilmesi için. Mesela cümlenin orijinal yapısı dediğimde neyi kastediyorum? Mübteda ve haber. Biz daha önceki derslerimizde görmüştük. Bazen mübteda ile haber yer değiştirebiliyordu. Mübteda ile haber yer değiştirmeyecek. Mübteda yerinde olacak, haber yerinde olacak. Orijinal yapıda hiçbir değişiklik olmayacak. Mesela diyelim ki normalde normal şartlarda cümlenin normal yapısında E, bu edatlardan sonra hemen ne gelir? Mübteda gelir. Mübteda ile bu edatların arasına hiçbir şey girmeyecek. E, yan edat girmeyecek. Şart edatı gibi, yani eğer şayet anlamı ifade eden bir edat gibi girmeyecek. Veya mübtedadan sonra ne gelir direkt? Mübtedadan sonra direkt haber gelir. Araya illa gibi istisna edatı gelmeyecek. Yani cümlenin orijinal yapısında hiçbir değişiklik olmayacak. Ma'nın amel yapabilmesi için cümlenin orijinal yapısında hiçbir değişiklik olmayacak. Bunun tek istisnası haberin başında bir harfi ceri gelebilir. Bu bütün zaten kâne ve kardeşlerinin hepsinde bu geçerli, şeyin başına leyse'de de bunu görmüştük. Bir harfi ceri gelebilir. E, tekit amaçlı olan e, bir harfi ceri haberin başına gelebilir. Ama bunun dışında cümlenin orijinal yapısında hiçbir değişiklik olmayacak ki ma leyse'nin amelini yapabilsin. Şimdi örneklerimize bakalım. Et-talibu müştehidun. Öğrenci çalışkandır. Şimdi bu cümleyi olumsuzlamak istediğimiz zaman iki seçeneğimiz var. İstiyorsam derim ki leyse talibu müştehiden, böyle de diyebilirim. Öğrenci çalışkan değildir. Leyse'yi kullanabilirim. İstiyorsam ma-i hicaziye dediğimiz leyse'nin amelini yapan ma'yı kullanabilirim. Met talibu müştehiden diyebilirim. Öğrenci e, çalışkan değildir diyebilirim. Ma, ma-i hicaziye, yani leyse'nin amelini yapan ma. Et-talibu onun ismi merfu ref alameti damme. Müştehiden onun haberi e, mansup nasb alameti, nasb alameti fetha. Bu ma harf olduğu için, bu ma harf olduğu için hiçbir zaman kâne ve leyse gibi içindeki bir zamir onun ismi olmaz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani bunun isminin, müptedanın mutlaka cümlenin içerisinde zikredilmesi, zikredilmesi gerekir. Şimdi leyse, kâne, işte evşeke bu ve benzeri kardeşler, bunlar fiiller. Fiiller de içlerinde zamir taşıdıkları için, zamirler de isim oldukları için bazen zamir bunların ismi olabilir. Yani müpteda olarak zamir bunların ismi olabilir. Fakat ma harf olduğundan ötürü ma'da asla böyle bir şey olmaz. Mutlaka isminin zikredilmesi, isminin zikredilmesi gerekir. Zamirse zamir olarak, isimse isim olarak. Mesela şöyle de diyebilirsiniz. Ma huve müştehiden de diyebilirsiniz. O çalışkan değildir. Ama o huve'nin mutlaka orada zikredilmesi e, lazım. Veya ma hunne muçtehidatin diyebilirsiniz. Ama o hunnenin orada mutlaka zikredilmesi, zikredilmesi lazım. Evet. İkinci okuma tarzımız ise şu. Met talibu bi müştehidin. Öğrenci çalışkan değildir. Buradaki farkımız ne? Sadece bir şeyin başına gelmiş. Haberin başına bir harfi ceri gelmiş. Bunun tekit amaçlı olduğunu söylemiştik zaten. Mesela aşağıda da bize örnekler vermiş. El hubzu baitun. Ekmek taze şey bayattır demiş. Karşısında bunu olumsuzlamak istediğinde mel hubzu baiten. Ekmek bayat değildir demiş. Veya mel hubzu bibaitin. Ekmek bayat değildir demiş. El hadikatu vasi'atun.
Bahçe geniştir demiş. Bunu olumsuzlamak istediğimde mel hadikatu vasiaten veya mel hadikatu bi vasiatin de diyebilirim gördüğünüz gibi. Tabi burada fark etmişsinizdir. Ma harf olduğu için müptedanın müennesliğinden ötürü buna bir müenneslik alameti gelmemiş. Çünkü bu fiillere has bir durum. Yani burada leyse olsaydı ne diyecektim? Leysetil hadikatu vasiaten diyecektim. Müptedayla e, onun başına gelen o fiil arasında bir uyum olmuş olacaktı. Ama ma harf olduğu için, harflerde de böyle bir müzekkerlik, müenneslik gibi bir ayrım olmadığı için e, böyle bir şey yapmamış olduk. Peki, şimdi yazın söylediğimi kitabınıza. Kur'an-ı Kerim hıfzından hatırlayacaksınız. Ma, ma hicaziye, Rabbu onun ismi, merfu, ref alameti damme, ke zamirdir, fetha üzere mebnidir, cer mahallinde muzafu ileyhidir. Bi harfi cerdir, zallamin onun ile mecrurdur, cer alameti kesredir. Li harfi cerdir, abid onun ile mecrurdur, cer alameti kesredir. Bizallamin aynı zamanda nasb mahallinde manın e, şeyidir, haberidir. وَمَا اللّٰهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعِبَادِ O da aynı şekilde ma ma hicaziyedir. Allahu onun ismidir, merfudur, raf alameti dammedir. Yuridu fiili muzaridir, merfudur, raf alameti dammedir. Zulmen mef'uldür, mansuptur, nasb alameti fethadır. Lam harfi cerdir. İbad onun ile mecrurdur, cer alameti kesradır. Yuridu zulmen lil ibad da nasb mahallinde manın haberidir. Peki. Demek konu anlaşılmış.